Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Metin ikide en kolay dolunay düşen yerleri göstereceğim. Ben oraya gideyim ve videoyu başlatayım. Evet arkadaşlar, söylediğim yere geldim. Haritanın şu kısmında bakın, görebiliyorsunuzdur siz de. Ee, burada vahşi uzmanlar var. Bu vahşi uzmanları keseceğiz. Bazen iki tane drop atabiliyor. Yani iki tane dolunay falan da atabilir. Ee, biz hemen başlayalım bakalım şunu kesmeye. Bakalım birkaç tane keseceğim videoda. Eğer olmazsa ben e, videoyu kapatıp düşürünce açacağım videoyu arkadaşlar. Şimdi bakalım, arayalım. Burada sürekli C H atmanız gerekiyor bu arada. C H atmazsanız e, bulamayabilirsiniz. Bakın burada bir tane daha bulduk. Toplam iki tane vahşi uzman. E, bakalım bundan çıkacak mı? Ölümcül plaka zırh çıktı. Bakalım bunun efsunu falan var mı? Yok, sade ölümcül plakaymış. Hemen C H atacağız arkadaşlar. Şöyle C H sekize gidelim. Bakalım ee, dolunay düşürebileceğim mi videoda? Umarım düşürürüm. Zamanımı almasını istemiyorum. Ee, girsin bakalım. Evet, vahşi uzman direkt karşımızda beliriyor zaten arkadaşlar. İnşallah burada da iki tane vardır. Bakalım. Evet, yang attı. Bakalım şimdi üstte. Evet, üstte de bir tane var arkadaşlar. Dediğim gibi haritanın şu köşesinde iki tane veriyor vahşi uzman. Yani C H atıp e, bir C H'de, hatta iki C H'de dört tane kesmiş oluyorsunuz. E, o da bayağı iyi oluyor dolunay düşürme açısından. Son bir C H daha atacağım. Ben sonra düşürünce açacağım videoyu. E, yerdeyken göstereceğim size. Girelim bakalım. Evet, bir tane daha vahşi uzman gördük. Şunu keselim. Evet, bundan da atmadı. Bakalım altta da bir tane olsun da şansımızı deneyelim ya. Evet, varmış varmış. Hadi keselim şunu da. Bir tane düşsün videoda be. Evet, düşmedi arkadaşlar. Ee, ben düşürüp geleyim. Evet arkadaşlar, ben bir süredir kesiyorum. Ee, Dolunay beklerken geyik boynuzuya yattı. Bakalım, umarım e, iyi bir ortalaması vardır. Şöyle.
Hadi bakalım. Evet, on bir ortalama arkadaşlar. Ee, işe yaramaz. Atarım muhtemelen. Zaten artı dokuza bassam da para etmez. Ee, ben dolunay düşürünce tekrar açayım videoyu. Evet arkadaşlar. Ee, G B'nin ardından bir dolunay düştü. Ee, şöyle gördüğünüz gibi zaten hiçbir şey yok envanterimde. Alalım. Ölümcül plakayı da alalım. Efsun'una bakarız. Bakalım inşallah güzel ort-, ortalama gelmiştir. Evet, beş beceri, eksi dört ortalama. Ölümcül plaka zırh artı üç. Arkadaşlar ben biraz daha düşürmek istiyorum. Yani düşününce açayım videoyu. Hadi gittim ben. Evet arkadaşlar, ikinci dolunayımı da düşürdüm. Şimdi onun, e, ortalamasına bakacağım. Sonra biraz daha göstereceğim buraları size ve videoyu kapatacağım. Hadi bakalım. Hop. E, dört ortalama arkadaşlar. Şimdi ben size biraz daha göstereyim buraları. E, tam olarak nerelerde çıkıyor iyice görün. Şöyle C yedi. Arkadaşlar yaklaşık yani ya on beş dakika var yok yani. on dakika deyin siz ona. on dakikada iki tane dolunay bir G B'ye düşürdük. Ee, eğer geçiminizi buradan sağlıyorsanız, hani güzel ortalamalı dolunay çıkarıp satıyorsanız burası çok güzel bir yer. Yani en şanslı burada olursunuz bence. Ve en kolay drop'u da burada alırsınız. Yani gördüğünüz gibi her C H'de bir iki tane çıkıyor garanti olarak. Yani vahşi uzman çıkıyor. Gördüğünüz gibi şu altlarda oluyor. Şu alt kısımlar şöyle şu alt kısımlarda oluyor. Bir de burada oluyor. Şöyle bir çıkalım hemen. Tekrar bir C H deneyelim. C H beşe bakıp, e, çıkacağız yine. Bir yer daha var. Orayı da size göstereceğim. Or-, orası da böyle nasıl diyeyim, daha az drop atıyor. Ama direkt karşınızda oluyor. Yani direkt karşınıza çıkıyor. Bakın şimdi bir tane daha vahşi uzman varmış. Ya haritada yerini göstereyim bir daha. Şurası arkadaşlar. Şurası. Tam olarak şurası. Şunu da bir keselim. Evet, böyle itemler de atma olasılığı var. Baltalı mızrak. Ee, bunları da satabilirsiniz eğer öyle yerden item toplayıp satıyorsanız. Yanına kar kalır. Ee, arkadaşlar ben ikinci dolunay yerine gideyim. Ee, sonra videoyu açayım. Evet arkadaşlar, geldik iki, ikinci dolunay düşürme yerimize. Ee, zaten direkt vadinin girişinde burası. Eğer siz de vadiden çok sık geçiyorsanız şu vahşi okçuları görmüşsünüzdür. Bu vahşi okçudan çoğunlukla G B'ye düşüyor. E, ama dolunay atıyor da yani atma ihtimali de var. Bakın bu direkt kapıda gözüktü. Şimdi bir C H atacağım. Eğer kesmedilerse yine burada gözükecek arkadaşlar.
Çünkü bunun spawn yeri burası yani. Bakalım, bundan daha geç düşürürsünüz bu arada. En yüksek ihtimali vahşi uzman olarak diyebiliyorum. Oyun bug'a girdi arkadaşlar. Ben kapatıp açayım, sonra videoyu tekrar gireyim. Evet arkadaşlar, ben oyuna girdim ve direkt karşımızda C H dokuz girdim bu arada. Vahşi okçu çıktı. Bakalım bunu keseyim. Bundan e, bir dolunay düşürelim mi? Düşürelim. Yani dolunay düşürmeye gerek yok. İlla G B'ye de olur. E, hemen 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 düşüreyim ama. Yani videoyu kapatacağım zaten. Size göstereyim şöyle. C H sekize gireceğim. Arkadaşlar bir de siz C H dokuzdan C H bire gidene kadar bunlar spamlanıyor tekrar. E, çok hızlı keserseniz hani spamlanmayabilir. Bazı bazen çıkmıyor. Şunu da keselim bakalım. Bakır işçiliği ya, keşke bu geyik boynuzu yay olsaydı. Hemen bir C H daha atalım. Arkadaşlar burada bir tane veriyor. Ee, bir tane vahşi okçu veriyor yani. Full öyle. Vahşi uzman gibi ikili vermiyor bazen. O yüzden burayı çok tavsiye etmem. Yine yolunuzun üzeri ise hani bir yere gidiyorsanız bunu gördüğünüzde kesin yani. Belki bir ihtimal güzel ortalamalı bir dolunay düşürürsünüz. Ee, yine C H atalım. Arkadaşlar görüyorsunuz. Böyle e, C H atıyorum. Hemen karşımda beliriyor. Yani çok iyi bir olay bu. Direkt basit basit e, kesiyorsunuz. Dolunayınızı alıyorsunuz. Geyik boynuzu yayınızı alıyorsunuz. Yani çok işinize yarar bu. Tabi dolunay kasanlar için. Evet bakın direkt karşımda direkt. Bir tane de video açıkken düşüreyim bakalım. İnşallah çok uzamaz. Eğer uzarsa keserim zaten. Evet, geyik boynuzu yayımızı düşürdük arkadaşlar. Dediğim gibi bakın videoda. Ee, hepsini videoda düşürdük şu an. Burada daha yavaş düştü arkadaşlar. Yani çünkü vahşi uzmanda iki tane kestik ara sıra. Hani o yüzden onlardan daha fazla düştü. Bakalım bunun ortalaması nasıl? Evet, sekiz beceri, bu on beş beceri falan olsa belki para ederdi bence. Neyse arkadaşlar, ee, video bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Derken dur, tamam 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 bekle. Tekrar bitiriş yapacağız. Evet, bundan da hiçbir şey çıkmadı. Neyse arkadaşlar, video bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Böyle de videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız da kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Bay bay.